Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevgili tekrardan eFootball top açılımı yapıyoruz. Ama bütün topları bu sefer Asaf açacak. Çünkü Asaf'ın doğum günüydü dün. Kameramı da açayım şöyle.
Doğum günü partilerini göstereyim ama şey.
No Asaf ya.
İki tane.
No. <coughs> Şu an oyuna giriyoruz arkadaşlar. Ben niye geziyorum ayakta? Hı, hadi geri gir. Hadi kapat şey televizyonu.
Niye?
Öyle. Veya bunu durdur. Şarjıma baktım arkadaşlar. Şarjım yokmuş. Ha. 20'den 170'e. 1170. Ay 1000 Asaf oraya oturma.
Niye?
Ben oraya oturacağım. Sen benim gel. Yanıma otur. Evet. İşte görüyorsunuz. Para My Club. Şimdi sözleşmeye gidelim. Bütün topları Asaf açacak.
Ama
Çünkü Asaf'ın doğum günü olduğu için.
kaç tane top var?
Şimdilik 10 top. Ne yapayım? 11 top olması için 30 tane lazım hadi. Ki burada hep burada.
Nereden?
Çünkü burada çok kötü. Ve oradan açamıyoruz zaten. Arkadaşlar Asa basıyor ama elinden göremiyoruz. Şöyle. Şöyle. Basıyorum de.
Basıyorum.
Bastı arkadaşlar Asaf.
Kim geliyor?
Bakalım.
Şimdi de 9 topumuz kaldı.
Evet. Bir şey olmadı. Hep orada bir siyah yer geliyor yani nedense. Serie A.
4.
4 yıldız ya. Bize 5 yıldız lazımdı. 4 numara kim bu? Fiorentina'dan herhalde. Kim bu? Milenkovic. Milenkovic.
Kötü mü iyi mi?
Kötü. Bir şey olmaz. Hadi.
Bunlar iyi.
Vay bize Pirlo la.
Ay yanlış.
Lan çıkmıyordur.
Ama şey 3 tanesi de olur bir tane.
Basıyorum da.
Başlıyorum.
Elinden göremedik bile seni. Ve 8, son 8 topumuz. Direkt 3 yıldız ya. Burada direkt böyle 5 yıldız verseydi Pirlo.
11 numara.
Lan. Olympiakos.
Herhalde evet, Olympiakos. El Arabi geldi. El Arabi. El Arabi. Hadi bas. Çok yavaş.
Son.
Aslında elinden göremiyoruz. Böyle bak. Ve Asaf yere bastı. Son 7 topumuz azalıyor.
Hayır.
Bıktım ya. Buradan 5 yıldız vermiyor. Hakan mı? No ya. Korea herhalde. Bakayım. Vecino kim lan? Bir tane ben açayım. Hadi. Bir tane. <laughs> 200 o zaman. 200. Tamam hadi gel. Elinden göremedik bile. İkimiz bastık arkadaşlar. Kesin kesin yine 3 yıldız, hatta 2 yıldız diyorum.
Ben 5.
Hadi lan! Aa, bari 4 yıldız verip goller verseydi.
Koller kim ya?
Kim bu? Hocam Abubakar ver bari be.
Bakalım 3 yıldız mı?
Evet. Mazrui. Annem açtı.
Hayır.
Annemle sen oyna. Annemle sen olur mu? Anne. Ay. Dur kamerayı kapatmalıyım.
Anne ikimiz top atacağız.
Açın, ne istiyorsun?
No anne, ikiniz basmalısınız. Hadi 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 anne. Asaf.
Nereye?
Buraya.
Şu evet o. Şu şeyine. Şimdi anlaşa. Hadi bir Pirlo ya. Hadi bir Pirlo ya. Buradan siyah top çıkması çok zor.
Anne çıkarırsan efsane.
Hadi Pirlo istiyorum. Pirlo.
Billah.
Ya Pirlo gelmedi. 4 yıldıza bile yükseldik ama. Kaleci mi lan bu? Ana. Kim bu? Real Madrid'den mi lan? Real Madrid'den. Jovic. Hayır, 77. Arkadaşlar 5 topumuz, hadi 5 topumuza hızlı hızlı. Ha elinden göremiyorum. Ben şöyle yapayım mı? No no. Şöyle koyayım. Hadi bak elinden göremiyoruz. Ha böyle hızlı hızlı. Hadi hızlı hızlı kendin bas ya, çok yavaşsın böyle. Hadi var. Hadi hızlı hızlı. Sen yavaş yavaş yapıyorsun hep. Hadi bakalım hızlı bastık. Bu da bir taktik. Totem yapacağım sonra.
Ben.
Ama sen basacaksın.
Yok arkadaşlar, bize verir mi Konami?
Vermiyor.
Yine mi Jol? Bari 4 yıldız vereydin ya. Diego Carlos. Kesin. Hep bu takımdan Diego Carlos geliyor çünkü.
Kim?
Gudeji. Şimdi totemimizi yapalım. Aslında totem de taktik diyorum ben bunu.
Embo. Kimi alacağım?
Kimseyi almayacağım. Bak şimdi.
Ne oldu?
Şimdi hemen bak. Hemen hemen hemen. Hızlı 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 hızlı.
Çok hızlı bak.
Ama olmayacak. Kesin arkadaşlar şeyi görürsünüz donayı.
Kesin olmayacak. Hiç yıldız olmayacak.
Olmayacak olmayacak. Hiç.
Hiç.
Verir mi? Wow. Hollanda ligine ya. Benim kendi kodumu vereceğim Konami'ye. O sefer ben basacağım.
Aa, kaç yıldız?
Bu.
Ha.
Konami. 3 4 5 10. Hadi. Bas. 3 4 5 10. 3 4 5 10. Kodumu verdim.
1 2 3. Bu İngilizce biliyor.
Oha, oha, oha. Portekiz Ligi'ni nereden buldun ya?
Kim?
Quaresma ver bari. Benfica. Abi ya.
5 yıldızları var ki ya.
İki topumuz. Hadi.
Çok hızlı.
Konami.
Susa kalın bize top ev.
3 8 15.
1 2 3. 1 2 3 4 5.
Kodumu verdim. Bıktım niye hiç? Ya 5 yıldız hiç alamadım ya.
Kaleci kim bu?
Kaleci kim? Kim bu la?
2.
Santos kim be? Diego Santos. Diyor. İsmi direkt Santos.
Hadi hız.
Son bir top.
2.
Konami.
Stop.
3 5 8 10 bas.
Ya 5 5.
Haydi. Marquinhos, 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 Marquinhos.
Son 2 bir top.
What? Bitti Asaf. Arjantin Ligi'ni nereden buldu bu Konami ya?
Kimi yüzünden?
Perez.
Hepsi benim yüzümden mi? Ben
Sileceğim o kötüleri. İyi biri çıkmadı bile ya.
Konami'yi
Bari sileyim de Ramos alırım.
Komani'yi şey onun ülkesine gidip
Satarım, GP kazanırım, Muslera'ya basarım, 90 yaparım Muslera'mı.
abicim bence Komani'nin şey ülkesine giderim, onu döverim.
Tamam, hep satıyorum.
Her yere sat.
10 tane top açtık. Hiçbirinde iyi çıkmadı.
Lan Trabzon'un kişi silme.
Doğru, silmeyeceğim onları, ben alıyorum zaten.
Cenk dostum.
Bana söylemeyin arkadaşlar yorumda böyle. Bana söylersiniz belki böyle demeyin böyle şeyi şey yapması şey ya orada oyuncu alma yerinden böyle filtreye gidip onu al onu al falan. Ben neredeyse Türkiye'deki herkesi aldım.
Ecek dostun yok.
Aldım. Bak burada. Jovic. Kaç tane? 10 tane. Hart'ı da sileyim. Hart'ta bir şey yok zaten. Çok eski bir oyuncu diye. Ve bu arada şey aldım. Benzema'yı aldım. Ay ben Benzema'yı siliyormuşum. Sana silemem.
Arkadaşlar ayakkabımı göstereyim mi?
Asaf. Bunu da sil. Hep DP'yi de alıyorum. DP iyi ediyor. Hart'ı da sileceğim. Hart'ta hiçbir şey yok zaten. 2 yıldız bir Hart var ya. Evet arkadaşlar şimdi. Tabii. Ya Ramos alamıyorum, bıktım ya. Var Muslera'ma biraz DP basayım. Evet Muslera ama kalede bir baktım 87 idi. Oyuncu ilerlemesi yok, ilerleme puanı yok o yüzden. Seviyesini yükseltebilirim tek.
Yok lan. Ha. İşte takımı da göstereyim size arkadaşlar. Sonra bitirelim videoyu. İşte takımım böyle arkadaşlar. Böyle Cenk Tosun falan filan bir sürü Türkiye'den oyuncular var. Quaresma var. Fabri var. Marka var. Herkes var neredeyse. Herkes var. Görüyorsunuz işte takımımı, yedeklerimi de göstereyim. Victor Hugo Morali var. Hakan Çalhanoğlu, Mateus, Maradona, Rachid Ghezzal, Varane, bir de Salah var. Hatta Galatasaray'ın en iyisi Kerem bile var. Muslera bile var ha burada. Ve takım ruhum da bu kadar. İşte böyle. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.